Evet. Evet, güzel ses.
Şimdi psikolojide şöyle bir şey var. Bir yerden sabit ses gelmeye başladıktan sonra sistem mecburen ona yönelirmiş. Manipülasyon yaptım. <laughs> Evet. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, burada olduğunuz için. Tabii ki birkaç kelam etmeden bırakmam. <laughs> Hikaye aslında annelere masalları yazmayla başladı. Annelere masallarda ben 5 arketipik annenin ne kadar aynı zamanda yanlarında olmayan babalar sayesinde dünyaya getirmiş oldukları çocuklara ne kadar kötü annelik ettiklerini yazdım. Ve bu süreçle birlikte aynı zamanda bu kötü annelikleri ilerleyen zamanlarda dikkat eksikliği, davranış bozukluğu, kişilik bozukluğu, borderline semptomlar ve hayata bağlanamama, hayata ait hissedememe ve hep içinde bir boşluk hissiyle yaşamanın o küçük çocuklara ne kadar çok yük ve acı verdiğini anlatmaya çalıştım. Çok teşekkür ediyorum. Okudunuz, okundu, çok okundu. Yani bir terapi kitabına göre çok okundu. Sonra ama herkes şey diyor, babalara masalları yaz. Hani bir de babalara yaz falan, hani okuyacak ya hani babalar. Şimdi buradaki babaları tenzih ediyorum. Benim yaşam arkadaşım, eşim Seha'yı da tenzih ediyorum babalık kısmında. Ve babalara masalları böyle yazacağım, yazacağım, yazacağım olmuyor. Yazacağım, yazacağım, yazacağım olmuyor. Aslında bütün bu kitaptaki çekişme de baş kahramanın en başta babaları masalları yazamamasıyla başlıyor. Tabii sonra oradan bir karakter doğuyor ve sonrası benim hikayem değil arkadaşlar. Ama hikayenin o babaları masalları yazamamamın döngüsünde mandala ile terapi yazdım ben. Mandala'da insanın 21 tane mandala çizdiği zaman kişiliğinin, karakterinin değişeceğini söyleyen bizim meslek üstadlarımızdan, benim şimdi onun öğrencisi olduğum akademisinde kıymetli Jung'un bir söylemi var. Der ki bir insanoğlu 21 mandala çizerse değişir. Daha iyi, daha kötü, daha derin, daha yüzeysel fark etmez. Keşke şimdiki aklım olsaydı da ilk 21 mandalamı çizseydim demiş vakti zamanında. Ben de inek bir öğrenciyim ya kendimce. O 21 mandalayı çizdim, ikinci kitabım oldu. O ikinci kitap birinciye göre çok çok daha fazla boyandı, çizildi. Herkes çok sevdi. Katı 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 sattı. Beni çok etkiledi ve bu arada ben depresyondayım. Babalara masalları yazamıyorum. Olmuyor, olmuyor. Sonra dedim ki, yani demek ki bu baba benden saklanmış ya da ben babadan saklanmışım. Bu bir oyun, bir akıl oyununun içindeyim, çözemiyorum. Buradaki hikayedeki kişi gibi olmasa da Babalarla Saklambaç ismini koyduktan sonra sanırım o gün Torino'daydım.
Ya dedim ben bunun adını değiştireyim. Kendim Jung'un ayaklarına gitmişken kendi kum terapim için. Dedim ki ya ben bunun adını bir değiştireyim de saklambaç diyeyim bu işe. Yani babalarla masal olmuyor da saklambaç olur mu dedim. 2 haftada bitti. O kadar hızlı. <laughs> O kadar akıcı. O kadar bütün. Ama tabii Torino'dan İstanbul'a gelip şuradaki Remzi Kitabevi'nin kapısının önünde böyle sabahlar erkenden çay içerken pazartesi sabahları 10-12 arasında yazdığım bir hikayeyi tamamlaması olduğu için inanılmaz imla hataları, inanılmaz editler, çok akıcı yazdığım için coşkuyla. Sonrasında da dedim ki bir tane bir kişiye bu kadar karışık yazdım, bu kadar değişik yazdım, bir hoca bulalım, bir üstad, bu işi bilen birini bulalım da ben çok karışık anlatıyorum ya, anlaşılması kolay olsun. Kıymetli dostum Zeynep beni Nil hocamla tanıştırdı. Onunla birlikte yaklaşık 1,5 ay,
Evet, 1,5-2 ay.
2 ay bir okuma yaptık. Nil hocam çok zarif, çok kıymetli. Öykü konusunda kendisi becerikli, üstad, uzman. Ama ben ısrarla, ama ben öykü yazmıyorum, ama ben öykü yazmıyorum, ama ben öykü yazmıyorum dedim de karakterlerden birinin adı Öykü arkadaşlar.
Karakterin adı Öykü.
<laughs> Yani hikaye Zehra'nın öyküyü yazmasıyla devam etti. Sonunda sonuçlandı. Seyirde de şunu çok istedim. Bu pazar günü babalar günü. Aynı zamanda bayram. Aynı zamanda başka birçok şey. Kitap dağıtılmadan bunu bugün burada bir şekilde yapmayı da çok istedim. Kendimce bir ironiye tutulmuştum. Bu konuda yayın evi bir an önce çıkarsın diye birbirimizle yaşadığımız tüm streslere rağmen benden elini çekmeyen, <laughs> fotoğrafın seçiminden dizaynına, içindeki tasarımına, noktasına virgülüne kadar bizim Nil hocamla yaptıklarımızın üstünden titizlikle bir daha geçen, aynı zamanda çocuklarımı büyütürken de bana aynı titizlikle destek olan canım eşim Seha Dosdoğru'ya çok teşekkür ediyorum. Bana çok destek oldu. Tabii ki Burak'ıma da teşekkür ediyorum. <laughs> Hoş geldin. Tüm bunların devamında bunu nerede yaparız, nasıl yaparız, büyük bir şey yapmayalım, küçük bir şey yapalım, biz bize olsun, samimi olsun, nerede yaparız sorularının kafamda cevabını ararken tüm güzel kalbiyle, büyük gönlüyle karşımda olan canım Betül Hanımcığım, Betül Hanım bunu size yapalım dediğinde evet dediği için büyük kalbini, gönlünü bir gün içinde bizi buraya hazırladığı için, organize ettiği için. Çünkü kitap benim evim, benim elime pazartesi akşamı geçti. Yani artık bu iş olmayacak noktasındayken pazartesi gecesinden perşembe akşamı bunu organize etmek gerçekten çok büyük emek. Çok teşekkür ediyorum Betül Hanım'a tekrar.
Sizlere de her birinize babanızla saklambaç oynamadığınız, içinizdeki babanızla saklambaç oynamadığınız, kendinizi bulduğunuz, kendi babanız olduğunuz, kendi anneniz olduğunuz keyifli bir seyir diliyorum. Umarım okuduğunuzda sizin için anlamlı olur. Teşekkür ediyorum. Bu zor dönemde bana destek olan ve kitabın da aynı zamanda editörü olan Nil Hocam'dan da bir iki cümle söylüyorum. Rica ediyorum.
Biz bu kitabı hazırlarken çok heyecanlıydık. Çünkü en çok istediğimiz şey çok fazla kişiye ulaşmasıydı. Sebebi şu, hani kitap satsın falan diye asla değil ama çok inandık insanlara yardımcı olacağına, özellikle kadınlara, kadınların babalarla olan ilişkilerine. Çünkü babalarla olan ilişkilerin tüm hayatı etkilediğini gördük ve ben bu süreçte sevgili Nesrin Hanım'dan çok şey öğrendim psikolojik olarak. Birçok soruma da cevap verdi sağ olsun. İnanılmaz bir emek var. Umuyorum okurken hepinize çok iyi gelir. Yaralarınız var ise bence olmayan çok azdır diye düşünüyorum. Yaralarınıza merhem olmasını dilerim. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İmzalamadığım her kitabı imzalamak için buradayım. Keyfini çıkarın. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.